Gençler selamlar. Bir de bu fonksiyonların tanım kümesiyle alakalı sorular var. Hazırsanız girelim. Şimdi mesela bir f fonksiyonu tanımlıyorum ya ben. Ne diyorum şöyle? A yazıyorum, ok çıkarıyorum, B'ye gitsin diyorum. Aslında A senin için bu fonksiyonun ne kümesi oluyor biliyor musun? Tanım kümesi oluyor. Ne demek tanım kümesi? Senin x'leri seçtiğin yer. Peki B kümesi ne oldu senin için biliyor musun? O fonksiyonun değer kümesi oldu. Yani bir nevi görüntü kümesi oluyor içinde aldığı değerler. Hadi bakalım, görüntü kümesi B'nin içindedir. Yani benim için görüntü kümesi dediğim şey ise fonksiyonun nesi olacak? Fx'leri. Yani y'lerdir. Anlaşıldı mı ne demek istediğim? Haydi bakalım, haydi bakalım. Tabii ki görüntü kümesi direkt F A'dır. Yani B kümesi A kümesinden, F A kümesinden daha büyük olabilir. Eşit de olabilir. Hazırsan eğer sorulara girelim. Çok bıdı bıdı yaptık. Şimdi ilk sorumuz gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu biçiminde tanımlanıyor. Buna göre eksi ikiye bir aralığının f fonksiyonunun altındaki görüntü kümesi. Yani ben burada şunu arıyorum. Sonuçlar hangi kümede olacak? Şimdi hemen şu aralıkları yerine yerleştirmeyin. Bunlar benim için x'ler olacak. E dikkat et, mutlak değer en az ne yapar benim için? Sıfır yapar değil mi? Bunun görüntü kümesinin en küçük elemanı x eşittir sıfır için olacak. Dolayısıyla f sıfır benim için kaça eşit olacak? Hadi birlikte görelim. iki kere sıfır sıfır oldu. Bölü bir artı sıfırdan bak dikkat et sıfır çıktı ya. Bundan daha küçük olamayacak mutlak değer olduğu için. Peki ben bu mutlak değeri aldım. Benim için minimum değeri görüntümün sıfır oldu. Bunu yaz bir köşeye. At cebine. Pekala. Eksi ikide mi daha büyük olur? birde mi? Bakalım, bakalım, bakalım. Mesela f bir değeri ne olacak benim için? Hemen görelim arkadaşlar. biri koyarsam yerine iki bölü iki olacak. Yani bak buradan sonuç bir çıktı. Ama bu tarz sorularda bu umrunda olmasın. Devam ediyorum. Bir de kime bakmamız gerekiyor tabii ki? F eksi iki değerine. Hadi bir de f eksi iki değerine bakalım. Aldım. Ne olur eksi ikiyi koyarsam mutlak değer içinde eksi dört dışarıya artı dört çıkacak tabii ki. Getirip eksi ikiyi burada yerine koyunca mutlak değerdeki eksi iki artı iki ya hani bir de ekliyorsun ya hani sen buna üç olacaktır. Hangisi daha büyük? dört bölü üç daha büyük. O zaman görüntü kümesi için şöyle daracık bir küme yapmayacaksın. Bütün görüntüleri alan en geniş kümeyi arıyorsun. Ne demek istiyorsun? Aldığı en küçük değer sıfır ya benim için. Dursun bir köşede. Peki sıfır dahil mi? Tabii ki dahil.
Eğer bu aralıkta x yerine sıfırı koyabiliyorsan sıfırı da görüntü kümesine alabiliyorsun. En küçük bu oluyor. Kapattım. Peki en büyük birimi alalım, dört bölü üçü mü? Tabii ki dört bölü üçü alacağım. Şöyle görüntü kümem dört bölü üç olacak. Eksi iki dahilse dört bölü üç her türlü dahildir diyeceğim. İşte sana f'in ne oldu? Eksi iki bir. Onu da şöyle göstereyim mi ben size? Eksi iki bir aralığındaki tak tak görüntü kümesi işte şu arkadaş olacaktı. O da E seçeneğinde mevcut. Ne zaman çıktı? iki bin on yedide. Dikkat et, artık dört işlem sormuyorlar. İşin dibine dibine giriyorlar. Sen kavramları biliyor musun? Tanım kümesine, görüntü kümesine kullanabilecek misin? Bunları istiyorlar. Hazırsan eğer ne sordular kısmı bitti ise bir de nasıl sorarlardan şöyle güzel bir soru alalım. Yine aynı soruya benzer bir soru yazdım. Bu güzel bir soru çünkü arkadaşlar. Gerçel sayılar kümesi üzerinde dikkat edersen ikinci dereceden bir fonksiyon tanımlamış. Ne demek bu benim için biliyor musun? Bu abi parabol demektir. Unutma sakın, fonksiyon, parabol. Zaten parabol de bir fonksiyon. Peki ne istedim? Şu aralıktaki görüntü kümesinde kaç farklı tam sayı vardır? Önce bir görüntü kümesini oluşturalım. Dikkat edersen parabol benim için a'sı sıfırdan büyük olduğuna göre bu abinin kolları böyle hop ne yapacak? Böyle gelip yukarı bakacak değil mi? Peki en küçük değerini nerede alır görüntü kümesinde? Tepe noktası. Tepe noktası deyince ne gelecek aklına? R. Nasıl buluyordun R'yi? Eksi B bölü iki A ile buluyordun. Peki bunun B'si dikkat et eksi iki oldu. O zaman eksi eksi ikiden artı iki yapar. A'sı birdir. iki bölü ikiden bir yapar. Dandan biri gördük mü? Bu fonksiyon en küçük değerini kaçta alacak? X eşittir birde alacak. Peki en küçük değeri kaçtır? F bir bu fonksiyonumun en küçük değeridir. Yani minimumudur. Peki bitti mi soru? Ee, Tepe noktasından ne kadar uzağa gidersen fonksiyon o kadar çok büyüyecek. Pekala, dikkat et, bir kime daha yakın? ikiye değil mi? Mesela f iki tabii ki açık bıraktım çünkü aralık açık. f iki burada bir yerde ise f eksi üç, bak kapatıyorum bunu, kapalı aralık. F eksi üç bundan daha büyük bir yerdedir. Hemen şimdi f bir değerini bulalım isterseniz. f bir benim için ne oluyor? bir eksi ikiden eksi bir geldi. Artı üçten iki oldu. Peki f eksi üç kaç oluyor? Hemen onu da bulmak istiyorum. F eksi üç, eksi üçü koyarsan dokuzu. Eksi eksiden artı altı, artı üç ne yaptı? dokuz, dokuz, on sekizi görmüş ol. Hocam ama f iki ne olur? Aklıma takılıyor. Hadi kırmayayım seni. f iki değerini de bulalım. Koyuyorum ikiyi, karesi dört. Eksi dört götürdü birbirini.
Ve artı üçten bu da kaça eşit oldu? üçe. Peki bu fonksiyonun görüntü kümesi ne olacak? Çok basit. Görüntüsü ikiden başlayacak. ikiyi alacak içine ve on sekize kadar gidecek. on sekiz dahil mi? Eksi üç dahilse on sekiz de dahildir. Eğer bu böyle açık olsa idi buradaki on sekizi de açık bırakacaktın. Unutma sakın. Dikkat edersen bu aralıkta zaten üç de olduğu için oh görüntü kümesi benim için net olarak şu arkadaşım olacaktır. Burada kaç farklı tam sayı vardır diyorlar. Yani benim için şöyle yapalım. ikiden başladı f fonksiyonu. iki dahil tabii ki. İstersen şu kümeye de a diyelim biz. F A görüntü kümesi olacaktı. Kaça kadar gidecek? on sekize kadar. Bu aralıkta kaç tane tam sayı vardır diyorlarsa iki tarafta da eşitlik olunca sen bunların farkını al. on altıyı gör ve bir ekle. on altı artı birden bu aralıkta on yedi tane tam sayı olacak deyip soruyu kapatabiliriz. Pekala. Bu Nes Nas da bitti. Bir sonraki Nes Nas'ta görüşmek dileğiyle. İyi bakın kendinize. Kanalıma abone olmayı, alt tarafa yorumlar yapmayı unutmayın gençler. Seviliyorsunuz.